Abla,
Efendim?
ben galiba biraz eşeklik ettim.
Öyle mi düşünüyorsun?
Yani özür dilerim.
Tamam.
Tamam mı? Bir ton laf söyledim. Bir özür diledim. Tamam mı yani?
Tamam demesem ne olacak? Ya benim senden başka kimsem yok. Ya sana küsmek istemediğimden değil. Yine yalnız kalırım diye tamam.
Ondan yani.
Hı hı.
Benim için kendimi bildim bileli çırpınıyorsun. Bunu biliyorum. Görüyorum.
Ama bazen unutuyorsun.
Unuttuğumdan değil. Yani benim de senden başka kimsem yok ki.
Birbirimize mecburuz yani. Sorun değil. İnsan en sevdiğini yapar.
Galiba. Abla, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Geçecek değil mi? Yani sen geçecek dersen inanırım çünkü.
Geçecek.
Geçecek. O Pisa Kuleli fotoğrafı da mutlaka çekileceğiz.
Çekileceğiz. Şüphen olmasın senin.
Adem.
Buyurun Barbaros Bey.
Bu Okan çok canımı sıkmaya başladı. Çağırdı, önemli şeyler söyleyeceğim dedi. Evveledi, geveledi.
Ne yapmamı istersiniz?
Bitir işini. Bu saatten sonra artık işime yaramaz.
Nasıl isterseniz.
Yiğit nerede?
Odasında. Efendim, Azize burada.
Azize mi? Güzel. Geldi demek. Ne yapalım? Gidip bir hoş geldin diyelim kendisine. Ha Kuzey. Kuzey nerede?
Odasında. Efendim, İskender Bey ölmüş.
İskender. <laughs> Güzel, çok güzel. Kim yaptı acaba? Balkan mı dersin? Aman canım neyse ne. Kartlar yeniden karılıyor Adem. Güzel. Çok güzel. <laughs> İskender öldü ha.
Buyurun.
Oo, işte bu. Şükür kavuşturana. Abla kardeş buluşmuşsunuz bakıyorum. Nasılsın delikanlı, iyi misin?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın, daha iyi.
Neden bize bu kadar iyi davranıyorsun?
Anlattım sana, dinlememişsin demek ki beni. Biz aynı taraftayız, aynı safta.
Alpanlar.
Evet.
Bize niye ihtiyacın var ki? Hemşire bir kızla, ayakta bile duramayan bir oğlan. Madem derdin Alpanlar, Adem gibi 2000 tane adamım var. İki araba dolusu topla, git evlerine bas, o evi başlarına yık, hepsini delik deşik et. Yapamaz mısın?
<laughs> Ateş gibi senin bu kardeşin, ateş gibi. Benim gençliğimi hatırlatıyor. Biraz konuşalım mı seninle Azize? Delikanlı, bir an evvel iyileşmeye bak. Sana çok ihtiyacım olacak, çok. Aslan parçası. Yürü bakalım. <laughs> Yürü. Kardeşini merak etme. Dediğim gibi daha da iyi olacak. Tabii sen dediklerimi yaparsan.
Balkan biliyor. Onu bıçakladığımı hatırladı.
Ne olacak?
Yani o eve dönemem.
Bak Azize, bizler dostlarımızı uzakta tutarız zarar görmesinler diye. Düşmanlarımızı da yakında zarar vermesinler diye. Şu anda senin en güvende olacağın yer emin ol Alpanların konağıdır. Bak, İskender'in ölümü işimizi kolaylaştıracak. Lakin sabırlı ve temkinli olmalıyız. Kardeşim bir konuda haklı. Ben şimdi bir araba dolusu adamla Alpanların konağına gitsem, yaksam, yıksam, taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmasam bunu yapabilir miyim? Yaparım. Lakin bu hiç de keyif verici olmaz.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ağır ağır, yavaş yavaş tadını çıkarmak gerekir. Hadi. Adem seni götürsün bıraksın eve.
Yok. Adem bırakmasın. Öyle dikkat çeker. Ben giderim. Kuzey? Kuzey ne olacak?
Olup bitecek bir şey yok. Dedesi öldü o kadar. Zaten araları yağ bal değildi. Onun hakiki dedesi benim. Gerçi ölümünden dolayı kafası karışmış olabilir biraz ama zamanla geçer, unutur. Ha Kuzey seninle gelmek istiyorsa gelebilir tabii. Kardeşim bana emanet. Gözün arkada kalmasın Azize.
Kardeşime bakayım, çıkarım.
Güle güle Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.